Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın.
Konuşacaksın mı?
Konuşayım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor?
İyi işte koşturur koştur duruyoruz.
He?
Koştur koştur dur.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Emeklisin. Ne zam aldın abi?
Vallahi ben bugün maaşımı aldım. 8,5 alıyordum. 11.700 lira maaş aldım.
Artı %5 de önümüzdeki ay ilave olacak sanıyorum.
İlave olacak %5.
Tabii %5 daha hesaplara geçmedi.
Oo, o zaman iyi, o zaman karnımız...
Kanun geç girdi ya devreye.
He, o zaman karnımız
Tahmin ediyorum %5 sonradan yani önümüzdeki ay bu ayın farkını da alacaksın.
bu ayın.
Tabii.
O zaman karnımız doyacak o zaman yani.
İnşallah. Yeter mi diyorsun?
O zaman şükredeceğiz o zaman.
O zaman şükredeceğiz.
Evet, şükretmemiz lazım.
Yeter mi o zaman? Yani 12, 11 ne dedin?
11.700 aldım.
11.700 aldın. Ona bir 8.5'a bir %5 ilave edersen bir 400
8,5. Ama orada da bir kesinti var yani.
lira da oradan gelse diyelim 12.100 lira falan, 12.000.
İşte ama zamı veriyor ama kesmişler yani onda. %42 bana zam vermedi mi? Verdi.
%42, işte %37 yansıdı bu ay herhalde.
Verdi. 8,5'ta işte ha, herhalde öyle olması lazım.
%5'i yansımadı tahmin ediyorum.
İşte aynen öyle. O kesinti var yani. Bunda da kesinti var.
Evet.
Yani sen 5'i veriyorsun ama önce o verdiğin şeyi tamamla.
Daha o hesaba girmedi işte abi.
Zammı tamam. Allah Allah.
Kesinti yok yani.
He.
Daha o %5 bence hesaba girmedi.
He, o %5'i verecek, o zaman tam olacak.
Tabii o bu ayın %5'lik farkını da önümüzdeki ay verecek.
He. He, o zaman diyecek ki
Kanun yani resmi gazete yetişmediği için, yani emekli maaş gününüze yetişmediği için ben öyle düşünüyorum.
işte o zaman işte o zaman ne diyecek o zaman? %47 işte yüzde ya yetmez.
Abi 11-12 neyse yani yeterli mi abi 11-12?
Çünkü diyeceksin niye yetmez? Bugün kira zaten 15 lira.
Kira 15 lira.
15 lira 20 lira.
Evet.
Bugün kiralar öyle yani. E şimdi aldın diyelim 12 liraya. Üzerine nereden ekleyeceksin?
E abi şimdi evi olanlar bir şekilde öyle böyle geçin, evi olmayan işte
Nereden ekleyeceksin abi? İşte yani evi olmayan ne yapsın yani? Ha, evi olmayan da sürünecek işte.
sürünüyor.
Sürünecek. Ha diyecekler ki ya İstanbul'da yaşama.
İşte buna bir çözüm bulmak gerekmiyor mu abi? İşte öyle diyor diyenler var, doğru.
İstanbul'da yaşama.
Mesela bu yaşına geldin kendine bir ev alamadın mı?
Ha ya, yani atıyorum diyecekti Van'da yaşa bilmem ne.
Gençliğinde haytalık mı yaptın diyorlar yani.
Orada da aynı. 10 lira 11 lira.
Oraya gidenler de pişman.
Evet 13 lira. Orada da aynı. Aynı para.
Evet.
Bak işte bir de onun şeyinde bir de iş de yok yani.
İş yok. Evet.
Gel gelelim bir de iş de yok yani Türkiye'de. Onu da öldürdüler. Onu da mahvettiler iyice.
Peki abi şimdi bu zamlardan sonra Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı.
Ne?
Dedi ki 2024 yılını emekliler yılı ilan ediyoruz.
Ha, abi çok güzel yani. 2004 yılı emekler yılı oldu zaten yani.
2024 yılı emekliler yılı. Oldu mu?
Verdi zamlarla oldu.
Oldu mu diyorsun?
Emekliler yaşıyor. Ha, yaşıyor.
Yaşıyor.
Ama önümüzdeki bir seçim var. Bir seçim var.
İroni mi yaptın, doğru mu, gerçek mi söyledin? Ben anlamadım abi şimdi.
İşte yaşıyor abi.
Neyi yaşıyor abi?
Yarı ölü yarı yaşıyor yani.
Abi emekliler yılı diyorum sana.
Emekliler. Abi emekliler yılı nasıl oluyor? Ben anlamadım, aklım ermedi.
Bu sene diyor 2024 yılını emekliler yılı ilan ettik.
Abi, memura verdiğin zamı emeklilere vereceksin ki o zaman desin ki emekliler yılı olsun.
Evet. O zaman sene içerisinde bir güzelleştirme yapar mı sizce hükümet?
Sen,
Emeklilere.
Vallahi şu anda yapmaz da.
Yani madem emekliler yılı ilan edildi.
Şu anda yapmaz da. İşte 6. ayda bir zam yapar.
Yani bu şartlarda emekliler, Türkiye'deki emekliler, düşük alan emekliler, bu çoğunluğu zaten temsil ediyor.
Düşük. Aynen. Evet, çoğunluğu aynen.
Bunlar evet emekliler yılımız kutlu olsun deyip alın başın üstüne koyar mı?
Koyar mı hiç zannetmem. Koyacağını hiç zannetmem. Çünkü önümüzde bir seçim var. Emekliler o cevabı verecek zaten. Sandıkta verecek.
Peki seçimlerden evvel yine bir seçim politikası yapılıp da emeklilere böyle bir kaşık bal çalarlarsa ağızlarına.
Sandıkta verecek. Ya bal çalarlarsa bazıları verir, bazıları vermez. Bilemezsin. Bazıları verir, bazıları veremez. Onu hiç bilemezsin yani. Yani bugün burada yaşıyorum ama yarın yaşayabilir miyim onu da bilemem yani.
Yani sizce yerel seçimleri bu emekli zamları etkiler mi?
Hiç. Etkiler.
Etkiler.
Etkiler muhakkak.
Olumlu mu etkiler, olumsuz mu etkiler?
Olumsuz, olumsuz, olumsuz.
Olumsuz etkiler.
Sandığa yansıyacak zaten.
Yansır diyorsun yani.
Bazı emekler yansıtacak yani muhakkak.
Abi hep öyle yansır deniliyor ama bakıyoruz yansımıyor abi.
Ya yansımıyor derken şöyle bir şey.
Mesela 6 ay önce bir seçimden çıktık abi. Ekonomi o zaman da bozuktu abi.
Ama seçim oldu ama seçimi nasıl kazandı? Bir de o çerçeveden bakman lazım sen buna.
Nasıl kazandı sizce?
Yani hileyle, dalavarayla kazandı bunu yani. Ama tabii Tayyip Erdoğan'da suç var mı? Yok.
Abi ne kadar hile yapılabilir?
Diyeceksin ki abi
Yani diyelim ki gerçekten de halkın birçoğu yine oy verdi, onayladı yani.
ya şimdi bizim ya verdi, verdi ama Suriyeliler verdi.
Hile yapılmış olsa bile. Hı? Yani Suriyeliler verdi.
Suriyeliler verdi. Suriyeliler çıkarsan ne olacak?
Avrupa'daki Türkler verdi.
Tabii yani onları çıkarsan ne olacak? Kaybetti yani.
Evet.
Bitti. Ama ben merak ediyorum. Acaba bu belediye seçimlerinde Suriyeliler şey yapacak mı? Oy kullanacak mı acaba?
Niye vatandaşsa kullanacak abi?
Vatandaş ama ben geç
Yani geçen seçimde kullanan adam bu seçimde haydi haydi kullanacak.
kullanacak ama o
Belki yeni vatandaş olanlar da kullanacak.
işte hayatı onlar yaşamıyor ki. Hayatı Türk vatandaşları yaşıyor.
Ya onlar da burada yaşıyorlar.
Yok canım, nerede yaşıyor yani? Geçen bak seçim olduğu zaman havalimanında bir tane spiker geldi, hani senin gibi ben buradan geçerken mikrofonu bana uzattın.
Türkiye'de yaşıyorlar. Destek mi alıyorlar sizce? Hı.
Havaalanında bir tane Arap geliyor. Arap olduğunu da bilmiyor yani spiker.
Hı.
Diyor ki oyunuzu kullandınız mı? Arapça konuşuyor.
Hı.
Ya Türkçe de konuşmuyor. Oy kullanmaya gelmiş. Yani oyunu kullanacak, gidecek oraya. Ama Türkiye'nin ceremesini Türk vatandaşı çekiyor bunu.
Yani buradan bir daire almış 400 bin dolara vatandaşlık almış, oy kullanıyor.
Yani işte vatandaşlık olmuş, oy kullanıyor yani. Bir o avantajını kullanıyor.
Bütün ailesine almış vatandaşlık.
Aynen öyle. 7 sülalesini Türk vatandaşı yapmış yani.
3-4 sene sonra da satar o daireyi.
Satacak, gidecek, ülkesinde yaşayacak misal.
Vatandaşlık cebe kar kalır. Öyle mi diyorsun? Hı.
Yani ben bir pazarcıyım. Ben geçen gün birisi geldi bana, bir yabancı.
Hı.
Abi dedi, Türkmendi herhalde yani ya. Türkmendi. Abi dedi, ben dedi şeye gideceğim dedi. Birkaç tane eşarp maşap falan aldı. Pijama mijama aldı. Ben dedi ülkeme gideceğim dedi. Dedim niye gidiyorsun? Dedi ki Türkiye dedi çok pahalı dedi. Baş edemiyoruz dedi.
Evet. Evet.
Kiralar ayrı zamlanmış, bilmem neler ayrı zamlanmış dedi.
Onlar için de şartlar ağırlaştı.
Onlar için de şartlar şey yaptı, ağırlaştı.
Ağırlaştı.
Bak bizim pazarımız o zamanlarda değerliydi. Türkmen parasıydı.
Bizim paramız değerliydi, onların parası değersizdi. Ama şimdi onların paraları değerlendi, bizim paramız değerleşti.
Değer kaybetti.
Değer kaybetti yani.
Evet.
Uzaya uçuyor muyuz? Uçuyoruz. Ama nasıl uçuyoruz? Mesela geçen gün dün uzaya bir tane Türk gönderdik.
Bir Türk gönderdik. Evet.
Ama nasıl gönderdik bunu?
Kendi ara yolcu olarak.
Yolcu olarak gitti yani. Parası var.
Hı.
Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız verdi parayı. Bir zengin olarak.
Yani bu uzaya gitmiş olmamız anlamına mı geliyor sizce?
Ya gitmiş onun anlamına işte kendi aracımız olmaması lazım.
Kendi aracımızla sert iniş yapmayacak mıydık 2023'te?
Mesela TOGG'u nasıl çıkarttılar, kendi aracımız diyorsa, övünüyorsak TOGG'tan, bugün o uzay aracını da yapıp uzaya öyle göndermemiz lazım ki o zaman gururlandıralım.
Evet.
Ama oraya uzaya yolladık o arkadaşı. O arkadaşı yolladık ki o verilen paraya yani yazık günah, çünkü oraya verilen para sema hastalarına verilseydi çok makbul olurdu.
Yazık günah mı diyorsun?
Atıyorum
Yüzlerce bebek kurtulurdu.
bebek kurtulurdu, o kadar mağdur insanlar kurtulurdu, depremzedeler kurtulurdu. Yani boşunaydı yani o verilen paraya.
Yanlış harcamalar mı diyorsun?
Bana göre yanlış, bilmiyorum.
Yanlış harcamalar diyor.
Tabii yanlış harcama yani. Bunun gibi çok yanlış harcamalar da var yani. Mesela Mehmet Şimşek diyor ki enflasyonu diyor tutamıyorum ben diyor yani. Biraz diyor şey yapmamız lazım buna. Tutum yapmamız lazım diyor Mehmet Şimşek.
Ama halka yapın diyor yani.
Ama Mehmet Şimşek yukarıya söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da emekli maaşı zam verirken ne diyor?
Biraz diyor sabredelim.
Biraz sabredelim, biraz sıkalım diyor. Ve de emeklileri sıktırıyor yani.
Yani devlet kamuda da tasarrufa gidilmesi gerektiğini düşünüyor musun?
Tabii tabii muhakkak. Ya her bir
Peki gerektiği kadar kamuda yani öyle bir şeyi konuştular, söylediler ama yapıldı mı sizce yani kamuda?
yok yapılmadı. Yok.
Şu anda bir sürü yine herhalde sanıyorum devlet kurumlarına araç tahsisi konusunda müracaatlar varmış şu anda.
Yok. O kadar aynen aynen öyle. Aynen öyle. O kadar şey gidiyor yani.
Makam aracı.
Makam aracı. Ya bir milletvekilinin atıyorum seçiyorsun, kendin seçiyorsun. Getiriyorsun oraya bir milletvekilini. Adamın şoförü var, koruması var. Ne bileyim sekreteri var. Ya benim bildiğim kadarıyla daha neler de vardır da yani.
Ya en ufak belediyelerde
Bayağı gideri var yani.
bile şeyler var.
Masraf giderleri var.
Bir sürü şey var. Makam aracı var ya.
Aynen öyle. Yani ya bunları kıssa Türkiye belki bir belirli bir yere gelecek yani.
En ufak belediyelerde bile. Evet.
Yani çok gider çok yani. Gider çok. Ya Mehmet Şimşek bile yani bunu tutamıyor yani. Tutamadığı için de baş edemiyor artık. Ya bu kadar aklıma bu kadar geldi.
Peki, teşekkür ediyorum.
<laughs> Aynen, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.